Geliyorum.
Aras robot kediyi de hiç yanından ayırmıyor.
Bak Aras bak. Aras. Bak burada makas var istersen. Bunu oynamak ister misin? Sen kaka mı yaptı Aras?
Aras Ege bak, aferin. Ha. Aras Ege bak, Mario Kart. Mario, sen yarışmıştın bu Mario'yla. Bu Mario'yu da koy bakalım gidecek mi? Ah, Mario geldi, gördün mü? Başka araba şimdi. Hı. Bunlar ne Aras Ege?
Dudi dudi dudi.
Aras Ege, bu bir dinozor olabilir mi?
Olabilir.
Robot dinozor mu?
Robot kedi.
Robot kedi geliyor mu?
Uçan dinozor.
Aras, robot kedi.
Sayın ziyaretçilerimiz, bugün saat on altı on beşte akşam orta alanda ve parkta etkinliğimiz olacaktır. Tüm ziyaretçilerimizi oraya bekliyoruz.
Aras Ege en yukarıdaki oyuncaklardan gönderebilirsin. Gitti mi? Bu neymiş Aras Ege? Koy bakalım. Nereye gitti? Aa, çok güzel döndü. Şu çok güzel Aras Ege, baksana. Buradan bir bırakacaksın, dolanacak. Bırak bakalım. Ters taraftan koydun ama. Şu taraftan koyacaksın.
Gösteremeyecek.
Gösterebilirsin. Bak abla gösteriyor bak şimdi. Bak Aras Ege.
Kendimize bir tane araba seçelim mi?
Aras bir tane araba seç şimdi.
Bunu olabilir bence Aras o çünkü buradan geçerken zorluk yapabilir. Bak aşkım böyle. Şimdi bunu böyle buraya çekiyoruz. Çek bakalım sen de. Bir, iki, üç. Woo! Nerede kaldı araba?
Gördün mü? Araba ağzına girdi. Çok eğlenceli.
Kaydır bakalım. Evet, geliyor. Gördün mü? İt bakalım oradan.
Çok güzel.
Yolu kapatmışlar ama.
Aras Ege bir daha yapsın abla, bak çok güzeldi.
Bak bir daha yaparsan belki ejderha uçabilir. Yap bakalım. Çek bakalım bunu.
Hadi yap bakalım.
Çek bakalım.
Ohoho, harikaydı. Aras çok güzeldi. Çok <laughs> çok güzelmiş ya. Aras gördün mü? Gördün mü? Ejderha uçtu.